Selam hocam, siz ve talebeleriniz nasıl bir araya geldiniz?
Ben Güzel Sanatlar Akademisi'nde öğrenciyken Fındıklı'da bir sanatçı arkadaş çevrem oluştu. İşte Yasin Gürdek vardı bizim ilk arkadaşım. Onun da işte eniştesi diyelim yahut neyi oluyor? İşte eniştesi falan diyelim. Bir öğretmen vardı. O bir kolejde öğretmendi. Onun kanalıyla bütün öğrencilerle bağlantı kurduk, okuldaki öğrencilerle. Sonra Saint Benoît, Saint Joseph, efendim Robert College, bütün kolejler tak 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 hepsi maşallah böyle cuma namazlarını topluca kılar hale <laughs> gelmişlerdi. O arada Nokta Dergisi işte devreye girdi falan. Atalan Üsküdar'ı geçti, Türkiye gitti falan edebiyatı. Ben orada tutuklandım falan, olaylar oldu. Alo. <laughs> Efendim, ondan sonra Allah geliştirirdi ve bu dereceye getirdi. Şu anda da böyle katlamalı sürekli bir gelişme oluyor. O gelişmeyi Allah sağlar. Yani yoksa bir insan bir insan yanına gelmez. Yani niye gelsin? Kaderinde olmadan gelmez. Yani para da verse gelmez. İmkan da sağlasa gelmez. Ne yaparsa yapsın, bir şey de anlatsa gelmez. Allah getirir. Yani mümkün değil. Adam der ki ya ben kendim de okurum der. Niye geleyim ki der. Ha, paraysa başka yerde de ben para bulurum der. Parayı ne yapacak adam yani? Niye gelsin? Ama Allah gelin deyince gelir.